Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere e, daha önce planladığımız gibi Kabe e, şablonumuzun işlenimini göstereceğim. Aslında bu çok basit. En basitleri bu. Yani o kutsallarımızın arasında, üç kutsalımızın arasındaki en basit işleme tekniği ve en kolayı bu aslında. Yani çok uzun sürmüyor. Hemen Bismillah diyoruz ve e, ipimizi sabitliyoruz. Arkadaşlar e, bazıları yatay olarak yapıyor. Bazıları dikey olarak yapıyor. Ben yatay olarak yapıyorum. İpi, iğneyi yatay olarak kullanıyorum ipi. Bu şekilde boydan boya. Tıpkı Kudüs'te e, pardon Kubbetü Sahra'daki işleme tekniği gibi arasına şöyle mesafe koyuyorum. Düz dikiş, düz atış dediğimiz var ya, onu yapıyoruz. Şöyle belli bir aralıklarla şu şekilde yapıyorum. Sonra diyelim mesela şunu şuraya getiriyorum. Buradaki amacı demiştim size, arkaya ip gitmesin diye. Öne böyle bir atış yapıyoruz. Burası böyle. Diyelim şuradan şuraya atacaksınız. Burayı da böyle getirin. Buradan aşağı direkt atın. Buradan buraya önce köşelerini yapın. Sonra dediğim gibi şuradan şuraya atış yaptım. Burasını zaten bırakıyorsunuz. Burası sarı iple yapılıyor. Sarı iple yine aynı şekilde dolgu yapıyorsunuz. Aynı şekilde şu kısımda diyelim şurası siyah olacak. Sadece belli şuradan şuraya uzun atışlar. Şu şekilde dolduruyorsunuz. Siyah olan yerleri dolduruyorsunuz. Eğer e, yani nasıl olduğunu, hani o siyah kısmı belirlemek için ben boyuyorum. Siyah kısmını böyle keçeli kalemle, bir kalemle boyayabilirsiniz. Hem arkadaki görüntüyü daha net gösteriyor. Boyayıp bu şekilde işleme yapabilirsiniz. Bu şekilde buradan buraya doğru. Burada çok şey zor bir tekniği yok arkadaşlar. Makine ilmeği yapıyorsunuz. Mesela şuradan şuradan şuraya makine ilmeği yapıyorsunuz. üç tane teknik kullanıyoruz burada arkadaşlar. Ee, makine ilmeği, sap işi de kullanıyorum. Onu da göstereceğim nerede kullandığımı. Makine ilmeği, zaten bu uzun atışlara makine ilmeği diyebilirsiniz. Düz atış. Şurada sarma var. Bir de sap işi. Başka bir teknik kullanmıyorsunuz burada. Sap işi de şöyle arkadaşlar. Mesela şurayı döneceğim ya. Şurayı doldurduğunuzu varsayın. Ee, yani böyle düz yatay şekilde tamamını, şu siyah kısmın tamamını yatay şekilde dolduruyorsunuz. Sap işi tekniğini de zaten biliyorsunuz. Böyle şöyle bir mesafeyle bir ilmek atıyoruz. İlmeğin ortasından çıkıyoruz. Ben e, burada bakın şunu da göstereyim size. Eğer ipin görüntüsünün böyle e, kıvrımını yukarı istiyorsanız e, içinden sol taraftan çıkartın. Böyle dolgunluğu dışa doğru duruyor ve görüntü güzel oluyor. Şu şekilde Daha önce aşağı battığınız ilmek yerinden yukarı çıkıyorsunuz. Zaten sap işi tekniğini biliyorsunuzdur. Yani ilk teknikler arasında. Böyle devam ediyorsunuz. Buradaki sivri noktadan mesela bitirmek için bunu hızlı anlatıyorum. Zamanım yoksa akşam oldu ve ben akşama kadar teknik videoyu çekemedim. Şu an e, yani saat dört beş gibi ben video çekiyorum. Normalde genelde sabah çekerdim ama fırsatım olmadı. E, bu uç kısımlarda arkadaşlar sap işini kesin. Yani şuraya battınız ya. Bir daha buradan aldığınızda şuradan dönmeyin. Kesimleri, kesim noktalarını belirleyin ve orada ipi aşağı batarak kapatın orayı. Bitirin yani. O sap işini bitirip sonra buradan devam edebilirsiniz. üç kat ip kullanıyorum. Dediğim gibi sadece şuradaki uz- uzantılar var ya. Mesela şurayı dolduracaksınız. Şuraya böyle uzun atış yapıyorum. Düz ilmek. Diyelim ki şurası çok mesafeli. Şuradan yarım şuraya atıyorum. Şöyle. Sonra gidiyorum. Buradan da yarım makine ilmeğiyle bunu kapatıyorum. Bu şekilde. Çok basit arkadaşlar. En kolayı, en e, hızlı yapacağınız şey. Şuradan da mesela şöyle çizgiler atıyorum bütün. Sadece şu kısmı ben mesela burada üç kat kullanıyorum ya. Şu kısmı iki kat kullanıyorum. Böyle ince bir görüntü olsun. Sanki böyle gerçekten Kabe'nin örtüsü kalkmış, altta böyle ince bir çizgi olsun diye. Buraya iki katla yapın. Ama şuradaki sarı kısmı da, sarı kısımlar var ya, şuraları da yine aynı teknikle, düz işiyle e, sağdan sola, soldan sağa şekilde düz atışlar, belli bir mesafe bırakarak atış yaparak devam edebilirsiniz. Mesela şuradaki çizgileri de böyle yapıyorum. Aralarına ilmek atıyorum. Şöyle diyelim. Şunu da yapmak için önce bunları bitiriyorum. Sonra minik minik şöyle ilmekler atıyorum. Düz ilmek atıyorsunuz. Şu arkası hızlı hareket ediyorum ya. Video çok uzun olsun istemiyorum. Göndermek istiyorum bunu. Bu şekilde böyle devam ediyor. Çok basit. Şuradan da diyelim, yukarıdan da aşağı yapıyorum. Ama tabii şu ipe gelmesin. Yani şu ip dokusuna gelmesin. Görüntüsü güzel olsun. Burada önemli olan şey görüntüsü. Başka bir şey yok. Şu kısmını zaten biliyorsunuz. Beyaz iple şuradan şuraya düz atış yapıyorum. Uzun bir şekilde yine düz atışlar yapıp burayı dolduruyorum dolgu tekniğiyle. Sonra şu kısmı sarma yapıyorum yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı. Arasını yine dolgu. Üstünü yapıyoruz. Bu videonun sonunda zaten bitmiş halini koyacağım. Ee, bitmiş halinin ekran görüntüsünü alın. Bu halini de alırsınız. Videoyu zaten e, kaydedin. Tekrar işlerken e, detayları buradan bakarsınız. Sorularınız olursa yazabilirsiniz. Çekinmeyin lütfen. E, daha önceki videolarda Nakışı hazırlayıp yapardım ama şu an elimde hazır ürün olmadığı için, ama bitmiş halinin fotoğrafı daha önce vardı. Onu koyacağım videonun sonuna. E, lütfen emeğe saygı için, başka arkadaşlarınıza göstermek için, onlar da öğrensin, onlar da yapsın diye paylaşabilirsiniz, kaydedebilirsiniz. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Gerçekten çok zor şartlarda bu videoları çekiyorum. Anlatamam size. Yani iki ara bir derede şu an bu videoyu çektim. Onun için bu kadar hızlı oldu. Çok hızlı da konuştum. Hakkınızı helal edin. Umarım güzel işler yaparsınız. Dediğim gibi anlatmadığım bir detay, geçmediğim bir detay varsa sorularda sorun. Gerekirse sonradan tekrar bir video çekerim. Ama bu şekilde çok basit. Yani en basit ve ilk başlayabileceğiniz şey bu olabilir. Zaten bu kısmını göstermiştim Mescid-i Nebevi'de. Şu kısmı. Burayı oradan bakarsınız. Teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun.